Efendim günün manşeti başladı. Gazete manşetleri ve günün gündemini konuşmak üzere Hikmet Genç'le birlikte karşınızdayız. Hepinize merhaba diyoruz. Hikmet abi merhaba.
Merhabalar, günaydın.
Şimdi efendim <clears throat> dün akşam malumunuz Bakanlar Kurulu vardı. Ardından Sayın Cumhurbaşkanı kameraların karşısına geçti. Bakanlar Kurulu'nun ardından alınan kararları açıkladı. Tabii en önemli mesele İsveç'in e, İslamiyet'e yönelik bir meczubun, bir delinin, bir e, ırkçının, bir faşistin e, eylem adı altında yapmış olduğu hakaretamiz e, hamleydi. Buna izin vermesiydi. Şimdi bazen bakıyorum şey, e, ne var kardeşim burada İsveç'in suçu ne açıklaması yapıyor. Ayşenur Aslan e, söylüyor bunu. E, tabii yani hani e, bunlar dini, diyaneti sadece seçim dönemlerinde hatırlayan tipler olduğu için kendilerinin de İslamiyet'ten uzaktan yakından bir ilgisinin bulunmadığını bildiğimiz için, Ayşenur Aslan için söylüyorum bunu, e, bu anlamda çok umurlarında değil. Ama dün bahsettik, iki milyar Müslümanın duygularını rencide eden, inandığı dine hakaret eden ve bu hakaret edilmesine müsamaha gösterip izin veren ve bunu da fikir özgürlüğü adı altında empoze eden, dün sen söylüyordun değil mi? Yani bir göreyim bakalım ya, bir Tevrat yaksın.
Tabii.
Tamam, bir İncil yaksın. Aynı şekilde. Bakalım ne oluyor? Vatikan'dan nasıl ses geliyor?
Tabii.
Tel Aviv'den nasıl ses geliyor? Bir, bir onu görürdük en azından.
Nefret suçu diye ortalık ayağa kalkar.
Tabii sen şimdi mesela Hitler'le ilgili, Nazizmle ilgili, Nazi ile ilgili herhangi bir cümle kurman bile yasak.
Tabii.
Bütün Avrupa'da.
E, cezası var ağır.
Hiç böyle fikir özgürlüğü fikir özgürlüğü değil ha.
Döverler adamı.
Çok ağır cezası var. Ağır cezası var. Tamam öyle söyleyemez. Ya bir dakika ya, bir de bir Hitler dönemine bir bakalım edelim. Hakikaten öyle oldu mu?
Fransa'da da vardı ya.
Var.
Hatırlıyorsun Hrant Dink, Hrant Dink ne dedi?
Çok.
Ben gideceğim oraya bağıracağım dedi en sonunda. E, Ermeni soykırımı yoktur demek suçtu Fransa'da altı ay hapiste. Bak, tarihteki bir olay yoktur diyebilmek.
Aynen.
Hatırlıyorsun değil mi?
Böyle bir şey olmamıştır demek.
Vardır diyeceksin.
Aynen. Ya bunun üzerine araştırma yapman bile mümkün değil.
Bunun için biliyorsun kavga çıktı.
Yani herhangi bir söz söylemen bile mümkün değil.
Tabii mümkün değil. O, o kapandı o konu.
Soykırım suçu adı altında ben Almanya üzerinden yürüyorum yine. Ermenistan yine yeni Almanya üzerinden bunu söyleyemiyorsun bile.
Evet. Tabii.
Abi ne oldu fikir özgürlüğünüz?
Nefret suçu.
Nasıl oluyor?
Çünkü katliamı e, şey yaptın, e, Katliamı meşru göstermeye çalışıyorsun sen.
Aynen. Dün Sayın Cumhurbaşkanı Bakanlar Kurulu'ndan sonra yapmış olduğu açıklamada çok güzel bir cümlesi var.
Öyle derler. Soykırımı meşru göstermeye çalışıyorsun.
Buna göz yumanlar hiç şüphesiz sonuçlarını hesap etmişlerdir. Çünkü İsveç Başbakanı açıklama yaptı ya, saçma sapan bir mevzu ama yani fikir özgürlüğü ne yapalım? Yoksa biz katılmıyoruz, bilmem ne yapıyoruz falan cümlesini kullanmıştı.
Biz de onu bir maketini yakacağız, saçma sapan diyeceğiz. Tabii.
Sayın Cumhurbaşkanı şunu söylüyor. Buna göz yumanlar hiç şüphesiz sonuçlarını hesap etmişlerdir. Böyle bir kepazeliğe izin verenlerin bizden NATO için destek beklemeyeceği açıktır. Birileri bize namussuzluk yaptığı zaman biz onlara haddini bildiririz cümlesiyle çok kibar bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanı ifade etti Bakanlar Kurulu'ndan sonra. Diğer
Olay bir de iki yönlü, yönlü Murat. Yani sadece Kur'an-ı Kerim yakması değil. Aynı zamanda Türkiye Büyükelçiliği'nin önünde onu yakması.
tabii.
Müslüman Türklere karşı. Sadece siz değil, bütün dünyadaki Müslümanlar ve özellikle sana diyorum diyor.
Zaten aynen. Aynen. O faşistin açıklaması da var. Birazdan e, okuyacağım ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın o sesini bir dinlemek istiyorum.
Ha. Görür o şimdi artık. Evet.
Buyursunlar.
Kalkacaksın, senin güvenlik güçlerin, polisin vesaire, onların koruması altında bu ihaneti, bu edepsizliği, bu alçaklığı, bu adiliği, bu namussuzluğu yapacak. Onların korumasıyla da orada ah bak işte biz Müslümanlara ne yaptık diyecek. Ülkemizin büyükelçiliği önünde böyle bir kepazeliğin yaşanmasına sebebiyet verenlerin NATO'ya üyelik başvuruları konusunda artık bizden herhangi bir hayır haklık bekleyemeyecekleri açıktır.
Bu.
O kadar. Bence özeti bu. Hayır, bir de şu var yani sürekli Ayşenur Aslı'nın özelinde söylemiyorum. O söyler, o bizim mahallenin delisi gibi ne derse oluyor. Can Hakkı da öyle. Ee, ama şu var, e, yani bunu bir kişiye atfetmek, bir kişinin bunu yapmış olması, İsveç'in ne kabahati var? Ya da Almanya'da böyle oldu, bunun ne kabahati var? Solingen faciası, Paris'te bu oldu falan gibi. Bakın bir, bir ülkede bir şey olduğu zaman hemen oklar dönüyor. Hatırlıyorsun Kaşıkçı cinayetinde de. Ne oldu? Bütün dünyanın okları Türkiye'ye döndü. Allah'tan Türkiye bunu deşifre etti. Katliamın nasıl olduğuna dair. Ama, ama senin sonuçta senin ülkende olan bir şeyden bahsediyoruz bir. İkincisi, bir daha bir daha Sayın Cumhurbaşkanı çok güzel hatırlatmış. Olay senin kendi güvenlik güçlerinin kontrolünde, devletin kontrolünde olan bir hadise. Bu kadar hassas bir noktada buna izin vermemeliydin nokta. Ya benim haberim olmadı Stockholm'den. Haberim <clears throat> olsaydı ulf, kulf neyse durdururdum gibi bir bir mazeret de yok bu arada. O yüzden bu, o yüzden demek ki hakikaten istemiyorlardır.
Yok yok tabii.
İkincisi, bunun da cevabını zaten Sayın Erdoğan vermiş. Senin böyle bir niyetin de yoksa e, senin güvenliği de kendi baş çarene bakacaksın abi.
Aynen öyle. Murat Bardakçı Habertürk'te bir şey yazmıştı evvel dün o olaydan hemen sonra. Eskinin Şeyhülislamları gibi okkalı bilmem nesi olan bir fetva makamı aranıyor diye. Örneğin iş.
Okkalı bilmem nesi derken Ha, bir şey söylüyor tamam.
Ondan sonra <laughs> orada bir söz söylüyor.
Ben okumadım o yüzden yazıyı.
Ee, şeyi hatırlatıyor. Selman Rushdie'yi hatırlatıyor.
Evet.
Tamam, Şeytan Ayetleri diye bir kitap yazmıştı, hatırlarsınız.
Şeytan ayetleri. Evet.
Dönemin e, İran Devlet Başkanı Ayetullah Hümeyni idam emri, infaz, fetvası hem Selman Rushdie'ye hem yayın evine.
İdam emrini vermiştim. Evet. İnfaz edilsin. Görüldüğü yerde vermiştim.
Bilmem kaç yıl boyunca
Kaç sene çekti. <clears throat> Öyle büyüdük biz ya.
beter olsun, ayrı bir dava.
Hatırlıyorum. O haberlerle büyüdük yani.
En sonunda bildiğim kadarıyla e, kaç sene sonra, yirmi küsur sene sonra yine başka bir meczubun falan ondan sonra bir saldırısına uğramıştı. İşte bıçaklı saldırısına, gözünü kaybetmişti, bilmem ne olmuştu falan filan. Geçenlerde öldü bildiğim kadarıyla.
İle cehennemi zümera.
Ama otuz yıl boyunca ondan sonra nasıl yaşadığını, en azından ne olduğunu görüyor. Şimdi Murat Bardakçı şunu söylüyor. E, final cümlesini okuyorum sözünden. Bizim yahut bir başka Müslüman memleketin ulemasından eski devirlerin e, bir tarafı okkalı Şeyhülislamlarının ilmine ve cesaretine sahip biri çıkıp da Paludan'ın hak ettiği fetvayı verecek olursa bilmem neresi üç buçuk atacak olan herifin halini seyredin. Öyle okkalısı acaba nerede demiş. Eskilerin bir tabiri var. Herifi öldürme korkut derlermiş ya. Öyle bir fetva. Korkutacak, daima saklanmak zorunda kalacak ve hayatı zehir edecek bir fetvadan bahsediyor. Bu bir tartışma konusu.
Yani şey gibi oldu. Evet.
Yani olur olmaz ayrı bir mesele ama böyle bir şeyden bahsediyor. Niye söylüyor bunu? Ee, daha söylemeden, böyle bir şey çıkmadan ortaya bu faşist Paludan dediğin adam e, Türklere gol atmak istedim açıklaması yaptı.
Ha, gol attı.
E, benzer eylemlerden çok daha tepki ve tehdit aldığını söyledi. Korkuyorum. Ya ben bu işlerin buralara geleceğini tahmin etmiyordum falan filan diye abuk subuk da açıklamaları var.
Hadi canım. Evet.
E, beter olsun. E, çünkü dediğim gibi e, bunların özgürlükten anlattığı, anladıkları, Batı'nın özellikle özgürlükten anladıkları e, İslamiyet'e, Müslümanlara küfretme, hakaret etme özgürlüğü. Bunu da devletler veriyorlar ama e, İsveç gibi aptalına az rastlanır.
Evet.
Kusura bakmasınlar. E, siyaseten söylüyorum bunu.
İşte Viking abi.
Yani hem bir taraftan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin onayına ihtiyacın var NATO'ya girmek için. Bir taraftan da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin büyükelçiliğinin önünde Kur'an-ı Kerim yakılmasına düşünce özgürlüğü adı altında izin veriyorsunuz.
Ve sonra
Yani bu kadar aptal herhalde gelmemiştir diye tahmin ediyorum.
artık her şeyi hak ediyor bunlar.
Aynen.
Şeyin Ramiz dayının dediği gibi Murat Bardakçı aklıma geldi. Hani öldürmek kolay, kolaydır yeğen. Asıl önemli olan yavaş yavaş her gün öldürmek. Şimdi bunu bu yaptıktan sonra diyor ki ben çok tehdit alıyorum bilmem ne. Bütün milyarlarca insana hakaret ettin. E bunun da bir şeyi var, korkusu olacak tabii.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Her gün her gün ölüm korkusu yaşarsın.
Peki. Ee, geçelim bir başka başlığımıza. Dün e, Sayın Cumhurbaşkanı ile Bakanlar Kurulu'nun ardından e, bu şeylerle ilgili e, vergi borçlarıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Akşam Gazetesi'nin manşetinden okuyorum. üç saat süren kabineden iki bin liradan az borçların silinme, vergi borçlarına yapılandırma geliyor. Kamu alacaklarını yeniden yapılandıran bir kanun teklifi hazırladığı müjdesini verdi.
Güzel.
Ehliyet sahipleri, ehliyetlerine el konulanların da hakikaten ben sosyal medyadan bakıyorum, e, bayağı bir şeyleri vardı, talepleri vardı.
Bayağı varmış. on bin ehliyet iade edilecek.
Evet, on bin ehliyet iade edilecek ama e, alkol, uyuşturucu, ölümlü ve yaralamalı kaza, drift ve aday sürücülük halleri dışındaki ihlaller.
Az da değil yani. Dışındakiler tamam güzel.
Yani önemli. Onlara da
Herhalde kural ihlalleri değil mi? Parklar toplanıyor toplanıyor biliyorsun.
artık bilmiyorum, hız ihlalinden dolayı olabilir.
yüz puanı geçiyor. Toplanıyor o hesaplar geçince el konuyor falan.
Olabilir. O da olabilir. on bin ehliyet iade edilecekmiş e, bu kararla.
Güzel.
Vatandaşlarımızın ve şirketlerin vergi ve prim dahil borçlarının cezalarını kaldırıyoruz. Şimdi burada şey var. E, söyleyen bazı söyleyen arkadaşlar vardı. E, zaman zaman da o duygu hakikaten e, yaşanıyor. Ya kardeşim biz vergisini şunu bunu zamanında ödenle, ödeyen insanlarız. Tamam mı? Yani biz geri zekalı mıyız, aptal mıyız? Bu vergi borçlarını siliyorlar ediyorlar falan diye. Hayır, vergi borçları falan silinmiyor. Bunun altını özellikle çizmekte fayda var. Çünkü çok uzun zamandır bu tarz işlerde e, devlet borcun aslından vazgeçmiyor.
Evet.
E, sadece bu borcun cezası ve faiz kısmından e, belirli bir oranda vazgeçtiği dönemler oldu. Yarısından vazgeçtiği dönemler oldu. Tamamından vazgeçtiği dönemler oldu. Ceza ve faizlerinden bahsediyorum. Buradaki de ceza ve faizlerin silinmesiyle ilgili bir e, kanun teklifi hazırlıyorlar. Artı borçlara taksit imkanı da getiriyor. Davalı vergi ve prim dosyaları da dahil cümlesi var. otuz bir Aralık iki bin yirmi ikinin öncesine ait iki bin lirayı aşmayan vergi borçlarını da tahsil etmeyeceğiz e, açıklaması var. Şeyde de böyle yapmıştı hatırladığım kadarıyla. Pandemi döneminde de benzer şeyler çıkmıştı. Ee, devletle vatandaşımızı küçük meblağlar meselesi için karşı karşıya getirmeyeceğiz cümlesi de Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı Bakanlar Kurulu sonrası e, ifadelerinden, sözlerinden bazıları diyelim. Peki, e, diğer başlıklarımızı iç siyasete bakalım.
İç siyaset mi? Hemen bakalım. Vaktimiz lazım.
Şimdi Meral Akşener geçtiğimiz günlerde Şanlıurfa, Diyarbakır ve Gaziantep'i kapsayan Kemal Kılıçdaroğlu gibi değil. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu Gaziantep'te olduğu halde ey Şanlıurfalılar falan diye sesleniyordu. Uyarılmalarına rağmen ya işte içeride çok Şanlıurfalı var onun için söyledim falan diye de böyle bir e, cümle sarf etmişti. Meral Akşener'de öyle bir durum yok ama Meral Akşener'de enteresan bir durum var.
Kıvırma çabası.
Diyarbakır'da çözüm süreci teklif etti Meral Akşener.
Evet.
Şimdi öyle bir durum ki yani bu çözüm süreciyle ilgili olarak AK Parti hükümetinin attığı adımın ne olduğunu domuz gibi bilenler Megri megri lafı üzerinden Erdoğan'a, AK Parti'ye yükleniyorlar. Oysa gayet açıktı. O da şuydu. Silahları bırakın. Bu ülke silahlardan çok çekti, terörden çok çekti. Silahlarınızı bırakıp sınır dışına çıkarsanız bir şey yapmayacağız. Suç işlemeyenler de teslim olurlarsa, suça karışmayanlar, suç işlemeyenler de teslim olurlarsa bunlarla ilgili olarak da af gündeme gelecek ifadesini kullanmıştı. İçimizdeki e, P K K'lılar, P K K seviciler P K K'yı uyarmış, terör örgütünü uyarmış. Deli misiniz siz? Ondan sonra silahı niye bırakıyorsunuz? Sizin en büyük güvenceniz o. Silahı bırakırsanız devlet sizi ham yapar cümlesini kullanarak bu çözüm sürecini baltalamak için ellerinden geleni yapmışlardı. Nihayetinde de P K K zaten böyle bir niyeti Abdullah Öcalan'ın e, terörist başının çağrısına rağmen silahlarını bırakmamışlardı. Ve bunun üzerinden de bayağı bir yükleniyorlardı AK Parti. Meral Akşener Diyarbakır'da bakın şu cümleyi kullandı. Bir dinleyelim, kısa bir şey zaten.
Mesele silahlara veda, kan dökmeye de tövbe etmekse, mesele her türlü musibetin karşısında çelikten sarsılmaz bir biz olmaksa, sırtını da kalbini de o sapasağlam bize yaslamaksa biz varız. Çünkü biz konuşan Türkiye'den yanayız.
Konuşan Türkiye'den yanaymış.
Evet.
Şimdi P K K'ya gel gel yapmak, dolayısıyla H D P'yi P K K üzerinden terbiye edip bu müjdeyi P K K'ya verdikten sonra H D P'nin desteğini ancak böyle isterdiniz. Bu kadar kıvraklıkla, bu kadar laf ebeliği yaparak isteyebilirdiniz. Kısaca şunu söylüyorlar ki Gelecek Partisi'nden Kani Torun'un açıklaması var. Ya bu mevzuyla ilgili olarak H D P'de bize dahil olup ortak aday belirleyebiliriz diye şimdi sevinç cümleleri şey yapıyorlar, yemezler. Çünkü P K K zamanında talimatı verdi, H D P ayrı girecek diyorlar. Hatta Rıza Türmen'in ismi geçiyor. E bu nedir abi? Bunca zaman siz AK Parti'yi böyle söylediniz.
Şimdi ya şöyle, evet çok net. Tabii tabii çok net.
Ve adamların niyetinde ne olduğunu biliyorsunuz. Bunların silah bırakmak gibi bir durumu yok. Ama oy uğruna geldikleri durumun göstergesidir bu.
İşte en kabul edemediğim, belki de açıkça söyleyeyim en nefret ettiğim siyasetçi tipi budur. Ee, o da şu, şahsımla ilgili söylemiyorum ama siyasetçi tipi, tipi tarif ediyorum. Diyarbakır'da silahları bırakın. Sakarya'da Gazi Mustafa Kemal Paşa. Efendim güney tarafta başka bir şey. Karadeniz bölgesinde e, bambaşka bir kuzey, Kafkasya ve e, müthiş Laz kardeşlerimiz.
Bambaşka bir cümle.
Aşağı tarafta e, Antakya, Hatay, Mardin'e gittiğin zaman Arap kardeşlerimiz. Bu tarafta bilmem ne falan. Bu çok sevmediğim bir e, şey. Tabii ki o yöreye ait, o yörenin kültürüyle ve anlamıyla eşdeğer ifadeler kullanmak ve oradan yaklaşmak insanlara çok doğru bir hamledir. Ama H D P ile aynı masada oturur musunuz diye sorduklarında Meral Akşener'e H D P ile aynı masaya oturmam dedi. Diyarbakır'a gittiği zamanki Diyarbakır'ındaki konuşmasında oradaki bir mesaj verdiğini sen ben yorumlamamız hani malumun ilamı da değil yani çok saçma olur. Kime mesaj veriyor olabilir? E, Trakyalı'ya değil herhalde. Diyarbakır'a mesaj veriyor. Diyarbakır'da H D P'ye mesaj veriyor. Yani P K K'ya diyor ki silah bırakırsanız kardeşlerim falan filan diye. Şimdi aynı masada oturmuyorlardı. Olay buraya kadar geldi. Orada en büyük sıkıntı neydi zaten masanın en büyük sıkıntısı baştan beri? Efendim burada bir tane İyi Parti diye bir parti var. Asla bütün şeyleri evet evet etmez. Ne oldu? Buraya kadar geldi. Ne oldu? Sabah kahvaltıları deyince kızıyorlardı bize. Demirtaş'ı kahvaltı zaten kabul etmiş o kahvaltıları. Şu anda Meral Akşener popülist siyaset mi dersin? Bölgesel siyaset mi dersin? Konjonktürel siyaset mi dersin? Ne dersen de yaptığı şey H D P'ye diyor ki arkadaş aslında ben de size hayır demiyorum ha. Masaya oturmam gibi yaptı ama silahları bırak demek zorundayım zaten. Mecburen arkadan dolanalım. Ama aday çıkartırsak beraber bana da oy verin bak ben problem çıkartmam diyor. Kime diyor ona söylüyor. Ne bu? Parantez içerisinde milliyetçi işte, işte inançlı bir parti. Kökeni muhafazakar milliyetçi. Hatta muhaf- muhafazakarlık yok. Milliyetçi bir parti. Patriot bir parti. Ne oldu baba bunlara? Hadi biz şey de diyorduk ya Ali Babacan'a. Hani adam Türklüğü kaldıracak, fincancıya, T S K'ya iftira atan kişiyi ziyaret edecek bilmem ne falan filan diyorduk. Hadi o liberal politikadan geldik. İçlerindeki bu masanın ne olduğunu anlamak açısından şöyle görmek lazım. İçlerinde en büyük engel gördükleri veyahut da görünen İyi Parti'nin genel başkanı H D P P K K'ya tam ifadesi selam çakmış durumda. Merhaba ey Kandil, merhaba ey H D P, beni engel görmeyin. Engel ben değilim. Siz yeter ki Kılıçdaroğlu'na adaylığını önünü açmayın. Ben kendi adayımı çıkartayım, benim adayım dahi olsa. İp olarak bence sıkıntı yok demek bu. Bunu bu şekilde yaptım.
O anlama gelir.
Başka bir şey yok yani.
Peki.
Hiç uzatmayacağım. Vaktimiz yok zaten.
Şimdi aday meselesini hala çözemediler.
Bu, bu sene olacak inşallah. Ben ümitliyim.
Seçimden önce yetişir mi?
<laughs> iki bin yirmi üçte olacak. Geçen yazmış Adem Metan. Ee, sizce aday ne zaman açıklanacak diye ben de bir cümle yazdım. Bu sene. Ya, hocam bilmiyoruz yani. Bu yıl içerisinde inşallah açık.
Olacak.
Evet. Oraya getirdiler işi yani.
Şimdi Temel Karamollaoğlu'nun bir açıklaması var. Şimdi otuz Ocak'ta bunlar bir toplantı daha yapacaklar. yirmi altısına çekmişler, sonra otuz mu yaptılar? Ne yaptı onu da bilmiyorum kendi.
yirmi altısında değil miydi zaten?
Öyleydi ama otuz Ocak'taki bir toplantıdan bahsediyor. Temel Bey mevzudan haberdar değil. Kandırdılar ha Temel Bey. otuzunda dediler, <laughs> yirmi altısında Temel Bey'siz mi toplanacaklar? <laughs> Ne yapacaklar bilmiyorum.
Hocam yuvarlak ması döner o fark etmez.
Ne dediniz çocuklar?
Fırıl fırıl kaçmış.
Ver bakalım Temel Karamollaoğlu'nu bir dinleyelim.
Hangi ocak? Bir de onu öğrenmemiz lazım. Bu iki bin yirmi üç Ocak mı?
iki bin yirmi üç mü, iki bin yirmi dört mü?
yirmi dört Ocak mı?
Buyursunlar dinleyelim.
Şu ana kadarki yaptığımız geçen toplantıdaki görüşmelerimizde otuz Ocak'ta sadece e, iktidara gelindiğinde politikalar görüşülecek. Onlar deklare edilecek. Yani Adayla ilgili bir açıklama henüz otuz Ocak'ta olmayacak ama önümüzde yapacağımız toplantıda böyle bir karar alınırsa o farklı tabii, o zaman olabilir.
Yalnız Temel Bey yirmi altısını aldılar, sizi kandırıyorlar. Ya dört gün önce yapacaklar sizden habersiz. yirmi altısı diye hatırlıyorum ben ya. yirmi altıya çekmişlerdi.
Evet tabii yirmi altı bir şey geçti.
otuz Ocak bir öncekinde otuzda toplanalım mı demişlerdi. Ne demişlerdi?
yirmi altı diye ben de hatırlıyorum bir rakam. otuz Ocak'ta adaylıktan bir şu var. Şu olabilir belki de yani. otuzda bir daha bir araya gelip de ortak bir şekilde hani otuz Ocak ayının sonunda açıklayacağız diye.
Ha, iki tane yapacaklarmış şimdi Yeliz kulağıma söylüyor.
O, Ocak ayının sonunda açıklayacağız dediler ya.
yirmi altısında e, İYİ Parti'nin değil mi? İYİ Parti ev sahipliğinde toplanıyorlar. otuzunda da bir toplantı daha yapıyorlar.
Ama aday açıklanacak da diyorlardı. Şimdi de Temel Bey açıklanmayacak diyor. Belki bence Şubat, Şubat'a kadar yirmi sekiz Şubat biliyorsun ilk açıklandığı.
O gün açıklasınlar. Tabii tabii.
Yani seneyi devriyesinde.
Manifestoyu öyle yapmışlardı değil mi?
Evet, tam yirmi sekiz Şubat'ta şey Milli Cephe hükümetini açıklasınlar kim olacak.
Doğru olabilir. Aynen öyle.
Şimdi Bülent Ulusu geldi aklıma.
İlginç yani hani ne olacak, nereye gidecek, nasıl evrilecek e, bile bilene.
Konsey, konsey şeyi adayı.
Abi küresel güçler toparlanamadı.
Konseyin konsey başkanı.
Onlar da Christmas'tan çıkamadı küresel güçler.
Tabii tabii.
Onların bir Christmas'tan çıkması lazım, bir kendilerine gelmesi lazım.
Altılı konsey başkanını açıklayacaklar. Kim olacak başkan?
Hey yavrum hey. H D P kapatma davasında erteleme talebinde bulunmuş. Ee, Altılı Masa'nın herhalde akıl vermesiyle yapmışlardı tahmin ediyorum.
Çok meşgulüz diyor herhalde bu vakitlerde <laughs> savunamayız kendimizi.
Anayasa Mahkemesi'nin gündeminde Yüksek Mahkeme çarşamba günü başvuruyu görüşüp kararını verecekmiş. Bu konuyu da bilgi olarak atalım. Şimdi bu Ekrem
Savunmasıyla ilgili bir erteleme. Çünkü savunması alınacaktı. Verdiler mi o savunmayı? Onu bilmiyoruz.
yok. Bizimle ilgili kapatma davası kararını seçim sonrasına bırakın diyor H D P.
Hmm. Tamam, şimdi anladım.
Yani kapatmayı seçim sonrasında bırakın diye bir talepleri olmuş.
Tabelayı şimdi.
Karar ve karar vermeyi seçim sonrası.
Şu an çok meşgul, tabelayı sonra değiştiririz. Şimdi vakitlerde <laughs> tabii, tabii tabelayı demişler, mantıklı bence.
Biz böyle seçime bir girelim de milletvekili olsun da sonra bakarız demeye getiriyor. Onlar açısından.
Yani tabii onlar için mantıklı olabilir. E, ne olacak, kaç yıldan beri duruyorlar. üç iki üç ay daha dayansınlar. üç ay sonra tabela değiştirirler sonra. Ya da bilmem ne. Fark etmez ama kapatılmalı bence de.
Şimdi birer cümle birer cümle gideceğim. Ee, C H P seçmeninden mesela şey İYİ Parti bakın böyle Diyarbakır'da şahlanıyor kendi bakış açılarıyla. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi sünepe kalıyor bu durumda. Ee, yani söylenen cümlelerden benim çıkardığım sonuç bu. Onu da niye söylüyorum? Ee, Gülfem,
Aydan san, çok tekerleme gibi. Say, saydan sanver.
evet ya ben söyleyemiyorum ya, çok özür dilerim. Say,
San, sen ver, sen ver saydan. <laughs> Yok.
dur.
Gülsen, san, şan, lan ver say, saydan.
Gülfem Saydan Sanver. Tamam.
Saydan, yani tekerleme gibi, onun için yanlış.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'na Erdoğan'ın aday olup olmama meselesi, üçüncü kere aday olur mu, olmaz kardeşim falan diye bunlar şimdi kaybedecekleri seçimin altyapısını oluşturuyorlar.
Tabii.
Aday olamaz işte zorla aday oldu bilmem ne.
Bir çamur, tabii.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nda soruluyor. Kemal Kılıçdaroğlu da bir cümle söylüyor. Söylediği cümle zaten yanlış ama yanlış cümleyi alıp böyle olur mu diyen yandaşları var.
Bu kadar teknik bir soru sorulur mu Kemal Kılıçdaroğlu'na?
Söylüyorum. Vallahi. Diyor ki Erdoğan adaylığına neden itiraz etmiyorsunuz? Adam üçüncü kere, yetmiş beşinci kere aday oluyor falan diye soruyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun cevabı da şu. Diyelim ki ses çıkarttık. Nereye gideceğiz? Y S K üyelerini atayan kim? Erdoğan. İtiraz edeceğin hiçbir yerde yok diyor. Bunun üzerine C H P'liler çıldırdı. Çıldırdılar yani, hani tarafsız, bağımsız C H P'lilerden bahsediyorum. Tamam mı? Candaş C H P'liler zaten bağırıyorlar. Ama tarafsızlar bağırmaya başladı. Nasıl tarafsız oluyorlarsa.
Tarafsız C H P'liler güzel cümle.
Tarafsız C H P'liler. Son derece hatalı bir söylem diyor Gülfem Saydan Sanver.
Nedenmiş? Ve aslında hatalı da.
Neymiş? Muhalefetin yapması gereken en son hamledir öğrenilmiş çaresizlik aşılamak. Seçmene çaresizlik aşılarsanız sandığa gitme motivasyonunu düşürürsünüz diyor tarafsız C H P'liler. Öbür bir tane daha vardı, yetmiş yedi tane titri olan bir abla vardı. Büyük yalan söyleyeceksiniz falan diye. Neydi o? Kimdi? O.
Sedef Kabaş.
Sedef Kabaş. O da sen niye yürüdün o zaman?
<laughs> Kaç, kaç yetmiş sekiz yalan mı söyleyecek?
Bıt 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 yapıyor. Tam niye Ankara'dan İstanbul'a yürüdün? Ondan sonra ne istersem onu yaparım diyen birisi var diyor. Muhalefette çaresi elimizden ne gelir ki diyor. Deme diyor. Savaş. Sonuç değilmese bile mücadele et, rezil et. En azından yolundan ölürüm misal akışlık için direnç göster. O milyonların sesi ol, teslimiyetçi olma cümlesini kullanıyor.
Yalanlarını büyüt.
Tabii tabii onu söylüyor.
Yalanlarını büyüt. Gerçi Kılıçdaroğlu yalan söylemiş orada.
En azından böyle yap diyor.
Ha gene yalan da var orada yalnız.
Öyle göster.
Danıştay değil mi?
Şimdi, tamam, tamam, tam geliyorum.
T Y S K'nın Erdoğan'la ne işi var?
Şimdi Y S K'yı Erdoğan nerede? Bir Allah'ın kulu da koca koca C V'leri olan tipler falan da Y S K üyelerini Erdoğan nasıl seçiyor abi?
Erdoğan seçmiyor galiba.
Demiyor. Altı tanesi Yargıtay'dan, beş tanesi Danıştay'dan geliyor ve kendi içlerinde bak sekizinci ya da on birinci turda geldi en son üye.
Evet.
on birinci tur Yargıtay içerisinde Y S K üyelerine aday olanlardan bir tanesi.
Danıştay ve Yargıtay.
Tabii bir altısı Yargıtay, beşi Danıştay'dan.
Tamam. Erdoğan yok içinde yani.
Yok.
Bir tane atası yok mu bir tane?
Şimdi milyon tane çevirerek söylüyor. E ama diyor ya Danıştay'ın bilmem neyini falan filan Erdoğan bilmem ne öneriyor. O, o oradaki bilmem şeyi de Adalet Bakanlığı oradan bilmem oraya öneriyor. Dolayısıyla bu şeye geliyor. Bugün hava çok bulutlu diyen Karadenizli'ye <laughs> Karadeniz'in çekip vurması niye bana ördek dedi. Nasıl ördek dedi sana? Dedi hava bulutlu dedi ya. E bulutlu olunca ne olur? Yağmur yağar. Yağmur yağınca ne olur? Ufak ufak der şey var.
Göletler oluşur.
Çukurlar var. Oralardan gölette oluşur. Gölette kim yüzer? Ördek yüzer. Bana ördek dedi, onun için vurdum diyor. Bunların kafa böyle çalışıyor. Arkadaş Y S K'nın yedi asil dört yedek üyesi var. Y S K'nın başkan ve başkan seçimlerini bile kendi içlerinde gizli sayım, bunlar gibi açık değil, açık oy, gizli sayım değil. Gizli oy gizli sayımla seçiyorlar. Başkan ve başkan vekilleri dahil.
Tamam.
yedi asil dört yedek üye var. Ve bunların altısı Yargıtay'dan, beşi Danıştay'dan geliyor. Koca koca titirleri olan, sayfalar dolusu C V'leri olan tipler utanmadan bari diyor, madem inanmıyorsun seçmeni kandırmak için şunu yap bunu yap diyorlar.
Boş. İşte ben bunlara kızıyorum mesela.
Sedef Kabaş'a da, Gülsen, Gülsen Sayver Saydam'a da, Saydam olmayana da size kızıyorum.
Bitti mi?
Ya siz buna takılıyorsunuz, buradan bir şey çıkartıyorsunuz. Kılıçdaroğlu söylediği şey yalan, yanlış. Daha önce de bin defa söyledi yanlış, yalan. Bu adam sürekli yalan söylüyor. Bu adam sürekli bir artık yalanı otomasyona bağlamış. Robotik sistemlerle yapıyor bu işi. Yalanı atıyor, zıt zıt geliyor. Hatta depolaması, onun e, transportasyonunu her şeyi yalana bağlamış adam. Buna hiç ses çıkartmıyorsunuz. Ağzınızı açmıyor. Saçma sapan şeyler söylüyor, anlamıyorsunuz gibi yapıyorsunuz. Girip buna takıl, buna mı takıldınız? Adam gene yalan söylüyor. Bak ayıptır. Bu adamın kabahat. Bak bu adam tamam saf bir adam tamam. Yapamıyor, beceri bu kadar. Kapasite bu Kılıçdaroğlu. Kızmaz kimse. Bu kadar adam ya.
Doğru.
Küçük de. Siz koca koca madem akıllısınız. Yok öğrenmiş çaresizlik. Bayağı işte Pavlov'un köpekleri. Biliyorsunuz Pavlov'un köpek. Bu kadar sosyoloji biliyorsun, mantık biliyorsun da. Bu adamın pandemide kahveleri açın, her oyunda bir deste açarsınız diyecek kadar saçma salak bir şeyini niye ağzınızı açmıyorsunuz? Sonra adam da saçmalıyor tabii normal.
Peki.
Budur.
Efendim günün manşetini bitirdik. Bu ara e, takip eden izleyicilerimiz e, hakikaten mesaj atıyorlar. Dostlar, e, bilenler de tabii tabii atıyorlar.
Bu kısa sürede yeni e, kırk dakikayı da yakalamışlar, yirmi beş dakikayı.
Bu, bu bugün yirmi dört televizyonunun on altıncı kuruluşunun on altıncı seneyi devriyesi. on altı yıl oldu.
Ay maşallah maşallah.
yirmi dört televizyonu kurulalı.
Nice on altı yıllara inşallah.
iki, yirmi dört Ocak iki bin yedi tarihinde resmi olarak e, uyduya çıkmıştık. Gerçi on dokuzunda Hrant Dink'in e, suikaste kurban gitmesiyle e, test yayınlarına başlamıştık ama yirmi dört Ocak iki bin yedi tarihinde e, resmi olarak e, açılışımızı yaptık. Bu sene on altıncı yılı. Hikmet abi, dile kolay, on altı yıl.
Maşallah hocam maşallah. Allah nice on altı yıllara nasip eder inşallah.
Sağ olun. Bu vesileyle hakikaten bayağı mesajlar geldi.
Başarı, başarılarımızın, başarılarımızın devamını diliyorum.
Aynen öyle. Siyasetten, ondan sonra iş dünyasından, e, sanat camiasından, spor camiasından bayağı mesajlar geldi, sağ olsunlar, kutluyorlar.
İnşallah.
Bu vesileyle biz de hatırlatmış olalım. E, doğru yolda, doğru istikamette bu vatan, bu millet için, e, bu ülkenin evladı olarak yirmi dört televizyonunun tüm fertleri çalışmaya devam edecekler.
Ha.
Bunu da hatırlatarak günün manşetini bitirelim. Yarın saat on birde Hikmet Genç'le karşınızda olmak umuduyla hepinize iyi günler diliyoruz efendim.